Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size şöyle bir görsel hazırlamak istedim. Gerçekten terapi. Bunun hepsinin yapılışı kanalımda var. Örmek, bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Kanalıma da abone olur, destek olursanız çok memnun olurum. Mescid-i Aksa'mız da inşallah özgür kalacak. Evet. Şöyle bir görsel. Mantarlarımız, kuzu göbeğimiz hepsinden var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda çok video var. Gerçekten eğlenceli bir kanalım var. Bakmak isteyen. Yapmasanız bile Instagram kanalımda görsellerini paylaşıyorum. Instagram kanalımda da var. Örgüyle Terapi Instagram kanalıma da bakabilirsiniz. Hoşça kalın. Kanalımda yapılışı var. Karanfil ve nergis çiçeği. Çok güzel oldu bu aralar. Moda.